Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Papara hakkındaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Biliyorum bu konu hakkında daha önce bir video çekmem gerekirdi ama fırsat olmadı. Ayrıca biraz da böyle süreci takip etmek istedim. Sürekli aynı şeyleri söylemek istemiyorum sizlere çünkü yani yeni gelişmeler yaşansın da öyle bir video çekeyim diye bekliyordum. Ve son gelişmeler ışığında da artık yeni bir videonun zamanı geldi dedim. Son durumla ilgili sizleri bilgilendirmek için kamera karşısına geçtim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Zira bu olaydan benim zaten bir gelirim vesaire yok. Sadece sizi bilgilendirmek için bir video içeriği hazırlıyorum. Bu konuda da sadece desteğinizi bekliyorum. Evet, gelelim Papara olayına. Biliyorsunuz arkadaşlar, Papara'ya kayyum atandı. Daha sonrasında bir sürü hesap bloke edildi. Bazı hesaplar incelemeye alındı. Bazı hesaplar serbest bırakıldı. Bazı hesaplar kalıcı olarak kapatıldı. Tabii ki burada pek çok kişinin aklına şu soru geliyordu aslında. Benim Papara hesabım kapatıldıktan sonra ben para cezası yiyecek miyim? Çünkü işin içerisinde MASAK vardı arkadaşlar. MASAK bildiğiniz üzere patır patır ceza kesen bir merkez haline geldi artık. Çünkü yasa dışı bahis söz konusu olduğunda ülkemizde çok caydırıcı olmasa da bir ceza düzeni var. Bu sadece oynatanlarla ilgili değil, oynayanlar da bu ceza düzeninin bir halkası haline geliyorlar ve günümüzde yasa dışı bahis oynayan kişilere de cezalar kesiliyor. Peki bu cezalar nasıl kesiliyor? Hemen onlara da ayrı bir parantez açalım. Son rakamlar aslında arkadaşlar beş bin ile seksen üç bin Türk lirası arasında bir rakamdı. E, bu tabii ki sizin oynadığınız miktara göre vesaire değişiyor. Lakin burada şöyle bir durum var. Her oynayışınız için ayrı bir para cezası alıyorsunuz. Nasıl? Yani bugün atıyorum girdiniz değil mi? Oynadınız. Yarın yine girdiniz, yine oynadınız. Sonra beş gün sonra yine girdiniz, yine oynadınız. Bu her giriş ve oynayışınız için size ayrı ayrı ceza kesiliyor. Yani şöyle özetleyeyim. Atıyorum bir ay içerisinde on kere girdiniz, oynadınız ve bu tespit edildi. Size on farklı ceza kesiliyor ve bu ceza arkadaşlar hem adresinize posta yoluyla tebliğ ediliyor hem de E-Devlet üzerinden bu cezayı görebiliyorsunuz. Öte yandan biliyorsunuz bazı hesaplar tavşan hesap olarak kullanılıyordu. Bu tavşan hesaplarda para biriktirilip daha sonra ana hesaplara aktarılıyor ve yurt dışına çıkartılıyordu. Bu tavşan hesaplar ise kripto para oynatmaya aracılık ya da direkt oynatma cezasından ötürü hapis cezasının yanında bir de zaten para cezası alıyorlardı. Tabii ki bu noktada hesabınızın hangi kapsama girdiği de önemli. Hesabınızı başkasına kiralamadıysanız ya da hesabınız başkasının eline geçmeyse zaten endişe etmenize gerek yok. Ama hesabınızı kiraladıysanız o zaman işin rengi biraz değişebilir arkadaşlar. Peki gelelim asıl önemli konuya. Hali hazırda Papara'dan kumar oynayıp da şimdiye kadar hesabı kapatılan ya da ceza yiyen, para cezası ile karşı karşıya kalan birisi var mı? Arkadaşlar Papara olayı patlayalı biliyorsunuz aylar geçti ve bu süreçte pek çok hesap incelendi. Hatta şu anda artık inceleme aşamasında sona gelinmiş durumda. Zaten hesapların yüzde yetmiş beşi falan açıldı. Yani İncelemeye alınan hesapların yüzde yetmiş beşi artık açıldı. Zaten şüpheli bulunan hesaplar da kalıcı olarak kapatıldı. E, açılan hesaplarda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yani eğer hesabınız açıldıysa tamam, okeysiniz. Herhangi bir problem yoktur. Ama bundan sonra da dikkatli olmanız gerekir. Zira artık Papara bir devlet kurumu gibi düşünebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz Papara Holding'e el konuldu. El konuldu ne demek? Bir açıdan devlet kontrolüne geçti demek arkadaşlar. Dolayısıyla bu noktada sizlerin de artık Papara üzerinden para transferi yaparken biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yani Papara'da çok fazla bakmıyorlar, izini sürmüyorlar diye bu noktada çok fazla para alışverişi yaparsanız yine radara girebilirsiniz. Bu önemli bir konu. Şimdi gelelim diğer bir noktaya arkadaşlar. Papara üzerinden kumar yüzünden biliyorsunuz ülkemize yasa dışı bahis çok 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 geniş kitlelere ulaşmış durumda. Halihazırda lise çağındaki çocuklar bile artık Papara üzerinden para transferiyle bahis sitelerinde, ki bunların sayısı artık takip edemeyeceğimiz kadar çoğaldı, bir çeşit gazino oyunlarına girerek ne yapıyorlar? Burada oyun oynayabiliyorlar. Ve arkadaşlar bu noktada şimdiye kadar kimsenin ceza yemediğini söyleyebilirim. Yani hali hazırda Papara operasyonundan sonra, bakın operasyondan sonra diyorum, ceza yiyen kimse olmadı. Yani para cezası kimseye verilmedi. En azından ben hiç duymadım arkadaşlar. Belki bu süreçte binlerce, on binlerce kişiyle yazıştım, görüştüm ama ben ceza yedim diyen biriyle karşılaşmadım arkadaşlar. Tamam, hesabı kalıcı olarak kapatılanlar olmuş. Bu süreçte hatta ifadeye çağrılanlar bile olmuş arkadaşlar. Yani hesabında anormal şekilde hareketler olanları polisler direkt ifadeye çağırmışlar mesela, ki bu noktada muhtemelen bu arkadaşlar kumar oynamakla değil, direkt olarak kumar oynatmakla suçlanıyor. Yani burada tavşan hesap dediğimiz olay var ya, o olayla suçlanarak bu kişiler karakola ifadeye çağrılmışlar. Tabii ki bu noktada sürecin ilerlemesi vesaire bir hayli uzun süreceği için daha henüz sonuç ne oldu bilmiyoruz. Peki gelelim bir diğer iç ferahlatıcı olaya. Hesabım kalıcı olarak kapandı, kesin ceza yer miyim? Arkadaşlar Papara ile görüştüm. Yani hesaplar kalıcı olarak kapatılıyor, bunun sebebi vesaire diye. Şu anda arkadaşlar şirket politikalarından ötürü bazı hesapları direkt olarak kalıcı olarak kapattıklarını belirttiler. Şirket politikaları daha önce yok muydu? Evet vardı ama Papara biliyorsunuz özel bir sektörde, özel bir holdingti ve dolayısıyla bu noktada bazı şeyleri esnetebiliyorlardı. Ama artık en ufak bir politika ihlalinde direkt olarak hesapları kalıcı olarak kapatıyorlar. Mesela politika ihlaline çok basit bir tane söyleyeyim ben size arkadaşlar. Kısa bir süre önce bir anket yayınladı Papara. Dedi ki bu anketi doldur, hesabını öyle kullanmaya devam et. Ve ankette şöyle bir soru da vardı. İşte işlem hacminiz. Atıyorum orada dediniz ki ya benim işlem hacmim aylık en fazla elli bin lira. Siz bu şıkkı işaretledikten sonra o ay içerisinde ya da farklı bir ay içerisinde yüz bin liralık bir işlem yaptığınızda Papara direkt hesabınızı kalıcı olarak kapatıyor. Diyor ki sen işlem hacmi elli bin lira demiştin. Bunun tam iki katı bir işlem hacmi ile karşı karşıyayız. Bu yüzden hesabında şüpheli bir işlem olabilir. Bu sebepten ötürü de biz bunu kapatmak zorundayız diyor ve kapatıyor. Tabii ki kayyumdan önceki süreçte böyle bir durum söz konusu değildi. İstediğiniz kadar para alışverişi yapabiliyordunuz ama dediğim gibi Papara şu anda direkt olarak kumarla ilişkilendirildiği, yasa dışı bahisle ilişkilendirildiği için böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Bu noktada sizlerin de dikkat etmesi gerekiyor. Yani o ankette işaretlediğiniz işlem hacimlerinin dışına çıkarsanız, üzerine çıkarsanız o zaman hesabınız aniden kalıcı olarak kapatılabiliyor. Burada şuna dikkat edin lütfen. Hesabınızdaki paraya el konuluyor ama peşini bırakmayın arkadaşlar. Direkt olarak dokümanlarla vesaire Papara'ya başvurduğunuzda, mail attığınızda parayı sizin I B A N hesabınıza zor da olsa gönderiyorlar. Biraz çetrefilli bir süreç oluyor ama bir şekilde yine paranızı geri almayı başarıyorsunuz. Ama peşinden koşmazsanız arkadaşlar paranız orada kalıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Toparlamamız gerekirse arkadaşlar, şu anda Papara'da dediğim gibi kimsenin ceza yemediğini biliyorum ben. Eğer ceza yiyen biri varsa da yorumlara yazsın. Ama bu kayyum sürecinden sonra. Hesaplar kalıcı olarak kapatılmış olabilir. Dediğim gibi kalıcı olarak kapatılanlar da herhangi bir ceza yemediler. Bu güzel bir gelişme, iyi bir gelişme. Onun haricinde arkadaşlar hesabınız açıksa yapacağınız işlemlere dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin kalkıp da yine bir bahis sitesine transfer yaparsanız <laughs> direkt olarak hesabınız kalıcı olarak kapatılır ve bundan sonra başka bir işleme de tabi tutulabilirsiniz. Şimdiye kadar ceza yememeniz bir daha ceza yemeyeceğiniz anlamına gelir mi? Bu noktada bazı soru işaretleri olabilir arkadaşlar. Örneğin şöyle bir durum söz konusu olabilir. Masak yarın Papara'ya diyebilir. Ya sen bir sürü hesabı kalıcı olarak kapattın. Neden kapattın? Bunların sebepleriyle birlikte bana hesapları yolla, ben de bir inceleyeyim diyebilir. Şu anda Masak hesap inceliyor mu? Bunu tam olarak bilmiyoruz ama şöyle bir söylenti var ortada. Onu paylaşayım sizlerle. Yüksek işlem hacmine sahip hesapları inceliyormuş Masak. Yani e, bu tavşan hesap dediğimiz hesaplar var ya, paraların belli bir hesaplarda toplanıp daha sonra tek bir hesaba aktarılıp oradan yurt dışına çıkarılması. Aslında bunların peşindeler. Ama oynayanlara sıra gelir mi? Bu noktada oynayanlar da ceza yer mi? Bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Ama şu an için, yani şimdiye kadar gelinen süreçte kimsenin Papara üzerinden para transferi yaptığı için ceza yemediği bilgisini de sizlerle paylaşmış olayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Hoşçakalın.